Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Napoli pizzası yapıyoruz.
Bu unu çok aradık. İtalyan pizza unu bu.
İtalya'dan getiremedik ama Yunanistan'dan getirdik. İlk defa bu kanalda tarif videosu çekiyoruz.
Deneyeceğiz. Olacak mı olmayacak mı bakalım.
İnşallah kavga etmeden bitiririz.
İnşallah. Kesin kavga edeceğiz. 320 miligram su koyacağız. Mililitre pardon. Bu arada biz yarım kilo undan yapıyoruz. Buna kurumaya kullanacağız. O da böyle 1 grama yakın. 0.7 falan. Yarım kilo una göre söylüyorum. 13 gram falan tuz. Biz L antica Michele'de yedik. Napoli'de. Videosunu izleyebilirsiniz. Oradaki tarife uygun yapıyoruz. Malzemeler böyle. Şimdi yapılışa geçelim.
320 mililitre su. Ne kadar maya kullanacağız?
0.7. Yarım kilo una göre. Onu nasıl hesaplayacaksın 0.7 gramı?
Matematik dehası var yanında.
O 0.7 ölçmez o.
Ne bu saçmalama, nasıl ölçmüyor?
0.7 gram maya.
1 gram.
Bu mayayı suyla eriyene kadar karıştıracağız.
Maya eriyene kadar suyla karıştırıyorum. Buraları kim toplayacak bu arada?
Sen. Şef yapar. Yardımcısı toplar. <laughs> Unun hemen yani yarısını ekleyeceğiz. Şimdi yarım kilo un.
Şimdi hemen mi?
Evet. Karıştırmaya başla, evet.
Sen karıştır.
Elle. Elle.
Tamam, elini sok.
Tamam, elim temiz, yıkadım.
Bir elini sokabilirdin. Hemen iki tane elini sokma.
Evet, saçma oldu.
<laughs> Oyun oynuyor. Çok sinirim bozuldu.
Ya hayatımda ilk defa hamur yap.
<laughs> Tarif okuyorsun değil mi? Çok komiksin şurada. Neyse arkadaşlar, biz yeni bir seriye başlıyoruz. Neydi serimizin adı? Mesela gittiğimiz ülkelerde en meşhur olan şey veya beğendiğimiz şeyleri yapacağız. Nasıl olacak?
Azar azar koy. Koy koy.
Tam koyacağım.
Bas unu bas.
Evet. Bak şunun şu var ya arkadaşlar, şurası gölge, farkında mısınız? Çünkü bizim mutfağımızın ışığı yani yok gibi bir şey. Buraya da ben buna dedim ki al dedim. Aldı, buraya taktı. Sonra burası eridi. Dedim ki git yenisiyle değiştir dedim.
Koy.
Almadı, onu gitti çöpe attı. Bana <laughs> Instagram'dan sürekli soru soruyorsun. Bunları yorum olarak yazsanız da biz de aşağıda cevap versek, etkileşimimiz fazla olsa. Ben Instagram'dan kırmıyorum. Herkese cevap veriyorum da yani.
Koy.
Bu un olmadı.
Evet, niye böyle oldu?
Yapamadım çünkü.
Ben ne yaptım? Ne yazıyor?
Kendini bir şey sanıyorsun.
Ne yazıyorsa orada onu yapıyorum.
Ya aman oyun oynuyorsun arkadaşlar.
Hepsini koysana şunu. Oğlum hayır, şu kenarlarda yapıştı ya, onları almaya çalışıyorum.
Eline dökeceksin ilk önce. Çek sen ellerini tut. Hep yapıştırdın ellerine. Poğaça bile böyle yapılmaz.
Şimdi zeytinyağı ve tuz lazım.
<laughs> Aşko bak parmakla o hamuru topla.
Tamam, toplayacağım. Yunanistan'dan aldığımız erken hasat bu. Zeytinyağı güzel kaliteli. Meyvemsi.
Tamam, şimdi ne kadar bana söyler misin? Ellerini bir gösterir misin?
Tamam, devam edeceksin de arkadaşlar bir çık. Hamura bakın. Yani bu hamur olmuş mu?
Daha olmadı ki, yoğuruyorum.
Ve sıcak suyla maya yapılır benim bildiğim, oda sıcaklığında ılık suyla, buz gibi suyla maya yapılmaz.
Ne bileyim, öyle yazıyordu.
Ama yok, ben İtalyan videolarını izledim. Evet, buz koyuyorlar hatta, biliyor musun? Küp küp buz atıyorlar.
Bir yemek kaşığı zeytinyağı koyalım.
Böyle her yerine dökeyim mi? Böyle dağıtayım mı?
Evet. Koy işte.
Aa, ne güzel rengi.
Şimdi bir de tuz. 13 gram.
Şimdi kaşık 55 kg.
Taresini al. Tare yazıyor bak orada. Tareye bas. Heh, şimdi koy.
Aha, böyle bir şey mi var? Arkadaşlar bu hamuru yaptıktan sonra ortalama 14 saat, ya bazıları 2-3 gün bekletiyor biliyorsunuz tarifleri. Ama bu hamur 12-14 saat içinde fermente oluyor. Bunu dolapta mı saklayacağız, dışarıda mı?
Dolap. Nereden geldi bizim aklımıza?
Nereden geldi şef aklına?
Zaten pizza severiz. Özellikle ben margarita Napoli usulü böyle yanık üzeri hafiften böyle yanları kabarcıklı. <laughs> Pizzayı severim. Şimdi biz Napoli videosunu izleyin buradan. Napoli'de L Antica Michele'de pizza yedik. Hayran kaldık yani pizzaya. Ve pizza 5 euroydu.
Kocaman değil mi?
Kocaman pizza 5 euroydu.
Ben yiyemedim, çöpe gitti.
Dünyadaki ilk pizzacılardan biri orası bu arada. Yani çok ünlü bir yer zaten. Bilen bilir. Şimdi ona benzerini yapmaya çalışacağız da tabii eldeki imkanlarla yani.
Normal fırında olmaz ki, taş fırın lazım.
İlla ki
Sana diyorum bizim köye gideceğiz ya. Köye gidince yapalım köyde.
yaparız.
Sağ ol. <laughs> Ay çok güzel oldu lan hamur. İbo elinden de iş geldi ha.
<laughs> Vallahi güzel oldu ya hamur.
Şu kıllı ellerini bir çek ya. Sen niye eldiven takmadın? Ya kılların yapışsa?
Aa, el şey geçecek.
Ya kılların yapışırsa hamura?
Yapışsın.
Düşünsene hamurdan kıl çıktığını.
Biz yiyeceğiz. Benim kılım düşmez.
İbo'nun hiçbir yerine hiçbir şey olmaz. İbo ile ilgili bir şey geçiyorsa cümlenin içinde olumsuz hiçbir şey bulamazsınız.
Hadi değil. 10-15 dakika yoğur diyor.
Yoğurdun 10-15 dakika oldu zaten.
Lan olmaz. Karışacak. Beni dinle sen ya. Bana şey bulalım şimdi isim. Beceriksiz şef mi?
Senin adın ne olsun biliyor musun?
Mokali.
Gereksiz İbo diyelim mi?
Gereksiz şef.
Evet, çok gereksizsin.
Güzel, <laughs> güzel, güzel oldu.
<laughs> Çok, çok. Piyasaya yani hiç gerek yoktu. Gereksiz şefiniz.
Ya bu arada ben hayatta yemek falan yapamam yani.
İbo yalan söyleme.
Niye?
Pilav yapabiliyor, tavuk dürüm yapabiliyor, kuru fasulye yapabiliyorsun İbo.
Ya, tamam canım.
Bak şimdi bu böyle ya, bunun üstünü streç filmle kapatıp 2 saat dinlendiriyoruz. Sonra geri geliyorsun, hamurun havası mayalanacak ya.
Tamam. Tamam.
Hamurun mayasını hafif alıyorsun. Nasıl biliyor musun? Aynı böyle alttan üste, alttan üste bastırmayacaksın öyle, tamam mı?
Tamam.
Yoksa mayası gider.
Çok pürüzsüz olmadı ama güzel.
Tamam, böyle olur. Mayalı hamur çünkü böyle olur ya. Streç film ver Şeyma. Tuz ver, yağ ver, konuşma, gülme, sus, kap ver.
Ne yapayım bu ellerle?
<laughs> Aklıma bir şeyler geliyor ve gülüyorum. Çok komik bir insanım. Değil mi İbo? Komik miyim İbo?
Evet.
Ne kadar?
Biraz.
İbo salak mısın? İbo bir tane miyim, sıfır tane mi?
3 tane. İyi kapat, iyi. Hava almasın. Tamam, güzelce streçledik. Kaç saatti?
Sen.
2 saat falan böyle mayalanacak.
2 saat beklettik. Hiç de kabarmamış. Şimdi bunları ayırıp hava almayan kaplara koyacağız. Buzdolabına yerleştireceğiz. 12-14 saat kadar dinlenecek. Ben tutayım, sen al.
Çeke çeke alıyorlardı bunu.
Bak ayrılmadı.
Hamur böyle. Ne yapıyoruz şimdi? Katlaya katlaya.
Şimdi dur bak, bastırma.
Hafif ne yap?
Adam ne yapıyor? Alttan tutup bu tarafa çekiyor. Alttan tutup çekeceksin. Şimdi bunu yağlayacağız. Ne kadar mesela? Koyuyorum.
Altına serpiştir.
Bitti mi oyunun?
Diyor ki gerginleşecek diyor orada tarifte.
Tıraş mı ediyorsun? Tamam. Birazcık daha un serpelim mi?
Çok az daha serp.
Bak ben buraya koyayım. İhtiyacın olduğu kadarını al.
Şöyle zeytinyağladık kabı. İçine koyduk. Bugünlük bu kadar. Dolaba koyalım. Yarın ne yapacağız? Çıkaracağız, pişireceğiz.
Evet.
<laughs> Ama 2 saat çıkardıktan sonra 2 saat dursun diyor.
Tamam, burayı kim toplayacak?
Sen.
The next day.
Şimdi 16. saatte dolaptan çıkardık hamuru. Şöyle kabarcık kabarcık oldu hafiften. Baloncuk baloncuk yani. Güzel bence şu anda durum. Biraz büyük olacak pizza ama bu 400 gram falan, 420 gram falan hamur.
İlk önce açalım.
Öyle.
Sonra da malzemelere geçelim. Kral açtı.
Domates sosumuz el yapımı.
Ben yaptım. Menemen yani.
Mozzarella peynirimiz.
Yes, mozzarella peyniri.
Parmesan şart değil ama güzel olur.
Lazım, lazım.
Tat verir. Alıyorum.
Al. Videodaki gibi. Tam ters çevirsene. Evet.
Hadi yapıştı. Çok yapışkan lan bu.
O yüzden unluyorsun ya.
Evet, şöyle yuvarlak yaptık. Ulan şuna bir ellesene bir kere. Yumuşacık.
Bir şey anlatayım mı? Ben geçen Ramazan'da Ramazan pidesi yaptım ama şey yaptım. Parmak pide yaptım, tamam mı? İşte tırnaklarımda da protez tırnak vardı şöyle üçgenlerden. Neyse ben <laughs> gittim tırnak pide ya. Tırnaklarımla pideyi böyle böyle <laughs> geldim buna diyorum ki tırnak pide yaptım nasıl olmuş diyorum. Diyor ki tavuğun bacakları mı değdi ne oldu? Hani böyle dedim tırnak pide ya tırnaklarımla yaptım. <laughs> Meğersem parmaklarla yapılıyormuş.
Saf.
Baloncuk yaptığı için mutlu, evet. Mayadan dolayı işte. Sen yaptıkça maya şey olacak öyle. Fırını bir saat önceden açtık, haberiniz olsun, öyleymiş.
Evet. Yalnız hala çok kalın.
Tabii ki çok küçük bu. Bizim büyük yapmamız lazım.
İlk defa <laughs> yapıyorum ama olacak gibi. Açılıyor gitgide kendi kendine.
Ay yerlerim oldu. Bu mayalı hamur olduğu için sen yaptıkça bu toparlanıyor.
Karışmasana.
<laughs> Hızlı olman lazım.
Sıçtım içine.
İlla o unlara onu vuracak.
Bak havalar.
Kanka eşit değil. Burası ince, görmüyor musun?
Oldu, öyle oluyor zaten. Hatırlasana şeyde.
Hatırlamak istemiyorum.
İtalya'daki Michele'de.
Tamam, yanlışlıkla olmuş işte. Ya hata.
Tamam, bence iyi.
Evet iyi.
Değil mi?
İyi. Şekli biraz.
Şekilsiz ya. Onlar da şekilsiz İtalya'dakiler de ya.
Evet.
Evet, bakın şöyle kabarcık kabarcık oldu, en sevdiğimiz. Şimdi domates sosumuzdan
Dur. Hepsini koy. Tamam koy ama bu tarafa koyma. Reels çekiyoruz ya. Domates sosu olunca full su oluyor ve bununla melemen yapılmıyor. Ama melemen gibi büyük yaptığımda hem sos hem melemen yapabiliyorum.
sulu olması güzel.
Doğradığım mozzarella peynirlerini de dizeceğim.
Düzensiz olarak koyuyoruz.
Niye düzensiz?
Öyle çünkü yayılması lazım. Biraz içlere doğru. Evet. Şimdi bir çay kaşığı tuz.
Tam çok döktün. Bir çay kaşığı diyor, bir yemek kaşığı döktün. Hamurda da tuz var İbo. Bir yemek kaşığı zeytinyağı.
Bu da iyice kızarmasını sağlıyormuş. Yani böyle yanık yanık. Leopar deseni diyorlar.
Aa. Ya bir tane pide için uğraşıyoruz. Ya güzel <laughs> pide. Ya güzel olursa doymazsa?
Bir tane daha hamur var, onu da yaparız.
Ben vallahi dışarıdan yemek söylerim. Hiç bekleyemem.
Tamam yeter.
Hadi baba bi. Kaç dakika beklettik? Çeyrek geçiyordu, 24 geçiyor.
10 dakika, 9-10 dakika.
10 dakika boyunca bir saat önce ısıtılmış fırında pişirdik. 10 dakika piştikten sonra üstüne bir zeytinyağı gezdiriyoruz.
Evet.
Birkaç tane taze fesleğen.
Son hali şöyle biraz şekilsiz oldu ama şunlar falan
Atmışım ben onu ya.
güzel gibi.
Ay.
Şundan da keseyim.
Ya daha yandık. 3-5 sene, belki de 10 sene anlatır. Ben yaptım ve herkes anlatır.
<laughs> Ortadakinin inceliği tam aynı Napoli yediğimiz gibi.
Hadi yiyelim. Hadi bakalım, en heyecanlısı. Ya olmasını tabii ki de istiyorum da çok da inşallah üşenip bir daha yapmazsın.
Şöyle bir parça kopardım.
Aşkım çok yanlış bir parça koparttın. Ezik misin?
Banıyorum.
Bak şimdi. Domates sosu nasıl güzel ama ben yaptım.
Eksiğimizi buldum.
Ne? Sıfır tuz.
Zeytinyağı koymayacağız.
Niye çok iyi olmuş?
Zeytinyağı çok yanmış. Bak, Napoli pizzasının inceliğini göstereyim. Bak şöyle. Böyle durmaz yani, anladın mı? İnce.
Peki bir şey diyeceğim. Çok tuzsuz ya. Nasıl akıl edemedik? İtalya'da da çünkü her şey çok tuzsuzdu.
Pişirmeden önce zeytinyağını az sürün, kenarlarına sürün. Çünkü zeytinyağı yanık kokuyor.
Güzel olmuş lan.
Bu bildiğin hamur yani. Güzel bir hamur.
Evet.
Pizza hamuruna bin basar. Ekmek gibi, hamur gibi ama.
Biz dayanamıyoruz, yiyoruz da çok güzel olmuş ya. Peynir biraz daha fazla. Domates sosu da biraz daha fazla. Ama güzel olmuş yani. Görüşürüz.
Yedik içtik, Allah arttırsın, sofrayı kuran kaldırsın. Yani ben. Bir iki tane bir püf nokta söyleyeceğiz size hemen. Evet İbo.
Birincisi fesleğen şart.
Evet.
Fesleğen harbiden aromayı çok güzel veriyor. İkincisi zeytinyağını kenarlarına başta sürmeyin pişirmeden önce. Çünkü o zeytinyağı yanıyor, onun bir zeytinyağı yanık kokusu geliyor. Sadece ortasına biraz dökün böyle. Çıktıktan sonra kenarlarına sürün ya da biraz piştikten sonra sürün. Çünkü o böyle hafif kızarıklığını zeytinyağı veriyor.
Hı.
Bir de un, bu hani tüm unları kullanabilirsin tabii ki. Ama bu pizza unu var. Tip 00 mı ne öyle bir şey. Onu kullanman daha iyi yani.
Evet. Bir de ben göz kapağı ameliyatı oldum. O video bundan önce mi gelecek sonra mı bakalım.
Bakacağız.
Ay, bir sürü içeriğimiz var. Tatlışko tatlışko.
Evet.
Başka bir şey demiyordum. Instagram'dan beni takip eder misiniz lütfen? Hype'e basıp takip, yorum, beğeni. Lütfen. Teşekkürler. İyi günler efendim.